Allah'ım Allah'ım bu ne, bu ne zulüm, gökyüzünden yağıyor ateş ve ölüm. İnsanlar, ey insanlar, beni duyun. Allah'ım Allah'ım bu ne, bu ne zulüm, gökyüzünden yağıyor ateş ve ölüm. İnsanlar, ey insanlar, beni duyun. Erkek, kadın, genç, ihtiyar, çoluk çocuk, bizim kanımız bu akan. Oluk oluk susma, ey insanlık susma, sesler bana sustukça gelecek bir gün sıra sana, bugün bana, yarın sana.
Geçmişten adam hisse kaparmış. <laughs> Ne masal şey. 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi?